Hoş geldiniz. 2 gün önce Valorant'tan kalıcı olarak yasaklandım. Bu videoda o konu hakkında konuşacağım. Öncelikle olayı size anlatayım. 2 gün önce kendi hesabımda Ranked oynarken bir anda kırmızı ekran geldi ve hileci tespit edildi yazdı. Lobide herkes dengeli oynuyordu, o yüzden şaşırdım. Sonra ana menüye döndüm ve bu yazı geldi ekrana. Üçüncü parti yazılım kullandığım için banlanmışım. Val 152 kodunu okudum ve bu hesap bana hiçbir şekilde açılmıyormuş. Ve bunun yanında 4 ay donanım yasaklaması yemişim. Yani 4 ay boyunca hiçbir hesaptan oyuna giremeyeceğim. Olay yaşanınca direkt bilet attım ve 3. parti yazılım kullanmadığım halde banlandım gibi bir şey yazdım. Bir gün sonra cevap geldi ve yasaklamada sorun olmadığını söylediler. Tam olarak neden banlandığımı sordum, ona da böyle saçma bir yanıt verdiler. Bilgisayarımda virüs olma ihtimali yok çünkü yakın bir zamanda format attım ve Windows'un antivirüsü sürekli çalışıyor. Ona rağmen haksız yere banlandım ve sebebini de öğrenemedim. Bu 4 ay elimdeki videoları paylaşacağım ve farklı içerikler de üreteceğim. Yani muhtemelen kanal hiç boş kalmaz. Ama ikinci kanalımdaki Ranked serisi bitti maalesef. İşin üzücü olan tarafı hesabımı Radiant'a kasıyordum. Ve ayrıca içinde bir sürü skin vardı. Hepsi boşa gitti. Bu arada tam bugün 500 abone olduk. O yüzden biraz teselli oldum sayılır. 4 ay sonra yeni bir hesap açıp yine Radiant'a kasacağım ve editlere devam edeceğim. Bu videonun altına içerik fikirlerinizi yazabilirsiniz. Eğer hoşuma giden olursa bu 4 ay içinde o içeriklerden çekebilirim. Bu arada AimHan Ranked kanalına da eğlenceli videolar yüklüyorum. Ona da göz atabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım bunun gibi kötü olaylar sizin başınıza gelmez. Sonraki videolarda görüşmek üzere.